Neredesiniz?
Efendim buradayız, gel gel.
Ya bir çek oğlum, ezeceğim.
Ne oldu?
Ben gidiyorum, tamam.
Sen spor saatim geldi.
Spora gidiyorum. Evet.
Tamam. Zaten Poyraz Elif'in de uyku saati geldi. Onlar 5 dakika sonra gidecekler.
Tamam kızım, gidin yatın, tamam mı bir tane?
Tamam mı? Hadi bakalım, Elif'in çok uykusu var. Tamam şımarma Poyraz.
Seni öpmeyeceğim, sen delisin ya.
Anne bize bakma.
Poyraz ne diyorsun sen?
Bye bye.
Babası sen git hadi.
Ben gidiyorum hadi.
Anne.
Haydi bakalım gel aşkım biz oturalım. Gel çizgi film izleyelim.
Aa! Anne! Anne!
Ya of ya, babası gitti gene şımardı ya. Elif hadi sen de kardeşini al da git. Babana bay bay yap önce.
Anne baba gitti.
Gitti anneciğim, spora gitti. Hadi gel gel biz oturalım bakalım.
Anne baba gitti.
Bir şey diyeyim mi Elif? Hadi kardeşini al da yukarı çık direkt.
Ay 5 dakika daha geçmedi. Daha 1 dakika bile geçmedi.
Elif bak gözlerin. Ya durur musun, gözlerin kıpkırmızı olmuş. Hadi aşkım.
Anne ya.
Elif hadi lütfen. Elif kardeşini al yukarı.
Poyraz hadi gel uyuyalım. Benim de uykum gelmiş.
Aferin benim kızıma, hadi bakalım. Hadi bakalım, iyi geceler. Kardeşini tut aşkım.
İyi geceler.
Hadi bakalım. Poyraz'ı da yatağına koy. Hadi bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz. Hadi bakalım çocuklar da yatağına gittiğine göre ben de Eloş'umla birlikte bir kahve keyfi yapayım. Eloş burada otururken ben de bir kahve yapayım kendime. Hadi bakalım. Sonra bir keyif yapalım anne kız ya, değil mi? Kalabalık da gitti uyumaya. Aşkım benim ya. Babası da Keloğlan yaptı onu ya. Şunun tipine bak ya. Çok tatlı ya. Annem benim ya. Hadi bakalım biz de bir kahve içelim şimdi. Ne oluyor? Ne oluyor ya? Elif ne oluyor? Elif ne oldu? Ne oluyor Elif, kavga mı ediyorsunuz siz? Elif ne oldu?
Anne! Anne yukarıda hayalet vardı.
Ne vardı?
Gizli oda var ya. Anne gizli odası.
Evet.
Ay gizli oda evet.
Elif ne diyorsun ya? Gizli oda ne?
Anne, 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 anne.
Bizim giyinme odası.
Anne, evet.
Bizim giyinme odasına hala gizli oda diyor.
Anne, anne, anne. Babama dedi.
Ne oldu?
Babama dedi.
Yukarıda bir şey mi var? Ne var?
Anne yukarıda beyaz çarşaflı birisi vardı. Anne yukarıda hayalet vardı. Aynadan gördüm. Böyle böyle geziyordu.
Elif sen ne diyorsun? Bak anneciğim. Bak Cadılar Bayramı geldi diye bak onun videolarını izliyorsun. Sonra böyle etkileniyorsun. Evet de Cadılar Bayramı kutlaması yapıldığını zannediyorsun ya şimdi.
Böyle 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 yapıyorlardı ya.
Elif öyle bir şey yok. Hayalet diye bir şey yok. Yukarı çıkıyorsun. Hadi uyumamak için bahane arama.
Hayır. Hayır ben çıkmam.
Çık yukarı. Çık.
Hayır. Hayalet varsa görürsün anne sen.
Tamam tamam, hayalet varsa görürüm. Hadi gider misin? Hadi. Bak Poyraz da gitti. Koş. Koş yukarı. Ne oluyor?
Anne ben.
Ne oldu? Poyraz ablan doğru mu söylüyor? Hayalet mi var? Gerçekten mi? Geleyim mi o zaman?
Gel.
Tamam hadi beraber gidiyoruz, çık.
Anne, anne hadi gel.
Hadi git. Tamam geliyorum. Hadi yavaşça gidiyoruz.
Anne de.
Yavaş. Poyraz. Şş, o zaman sessiz olun. Şş, bir dakika dur, sessiz ol.
Anne.
Ne oldu? O ne?
Baba.
Şş, bir şey.
Bir şey oynuyor.
Hayalet. Gölgesi var orada gerçekten de.
Orada merdivenlerde, merdivenlerde.
Şaka mı yapıyorsun? Elif gölgesini görüyorum şu an. Geri gitti ama.
Anne, anne.
Yavaşça gideceğiz, tamam mı? Hadi biz.
Anne, anne, anne.
Şşş.
Anne, baba.
O baba mı?
Hı hı.
Baban evden gitti ya az önce. Elif babası böyle şakalar yapıyor ya. Hayaleti de babası zannediyor. Ne yapacağız biz Elif? Eyvah. Gitti galiba değil mi gölge? Takip edeceğiz. Hadi gizlice takip ediyoruz. Gel.
Yeah.
Hadi önden gidiyorsun sen. Yavaşça gel. Şşş, çok yavaş çocuklar. Şşş, yavaş. Nerede? Elif nerede gördün? Giyinme odasında mı? Tamam. Yavaşça çık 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 çık. Az önce buradaydı. Hayalet gerçekten de. Şuradan gölgesini gördük hayaletin Elif. Geç bakalım şöyle. Nerede hani? Bu odada kimse yok ki. Elif burada kimse yok ki kızım. Ne yaşıyor ya? Nerede?
Odada, odada.
Poyraz'ın odasında. Poyraz'ın gizli gizli odasında, gizli bölmesinde. Şş, bir dakika. Nerede? Hareket ediyor. Allah! Gerçekten de orada bir şey hareket ediyordu. Elif. Hayalet miydi o?
Bilmiyorum.
Işın kaynağını bulmamız gerekiyor. Bana ver bakalım anahtarı. Poyraz ver bana. Siz burada bekleyin beni.
Dur açacağız, açacağız.
Siz burada bekleyin. Şş, Elif aç bakalım aç. Siz gelmeyin. Siz gelmeyin.
Geleceğiz, geleceğiz.
Bak şimdi de geleceğiz diyorlar şaşkınlar. Orada bir ışık vardı az önce. Gel bakalım şöyle.
Açılmış.
Hayalet. Hayalet. Evde hayalet geziyor. Elif açsana. Elif hayalet buraya doğru geliyor gerçekten. Elif. Hayalet buraya doğru geliyor.
Gel.
Geliyor Elif. Hayalet geliyor, kaç. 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 Kilitledin mi kapıyı? Elif bu kim olabilir? Bu hayalet. Bak gerçek hayatta hayalet diye bir şey yok. Biri bizi şu an kandırıyor.
Evet.
Kim olabilir bu, baban da evden gittiğine göre? Elif.
Ya.
Kuzenim mi acaba eve gizlice girdi? Ha, ne dersin?
Sanmıyorum.
Baksana Poyraz ışığı kapatıp gizem yaratıyor şu anda. Aç bakalım. Aç. Gel. Aç bakalım aç. <gasps> Işık. Bu ışık da ne böyle? Poyraz. Hayalet burada mı? Ne? Gitmiş mi hayalet? Poyraz ışığı ver.
Geliyor.
Poyraz ışığı ver. Nereye gidiyorsun? Işığı getir bana. Poyraz ışığı versene. Işığı ver.
Ses geliyor, duymuyor musunuz?
Ver ışığı. Bu ne? Gizemli bir ışık getirmiş hayalet. Ne oldu?
Eyvah.
Giyinme odasında.
Hayır canım, orada bir şey göremedim ben. Yok ya. Ayna nerede? Orada ayna vardı. Elif bu ne? Bu ne ya? Yo, yaklaşıyor. Kitle kitle. Allah. Kaç kaç kaç. Terasa. Terasa gidiyoruz, terasa.
Geliyor geliyor geliyor.
Gel gel şuraya şuraya şuraya. Şuraya gir. Şuraya Elif, kapat şuraya. Şuraya gir şuraya. Korkutacağız onu, gel. Geç şuraya, geç geç geç. Evdeki hayaletin kim olduğunu bulmamız gerekiyor artık. Nerede? Bakayım şöyle. Oh, geliyor. Saklan saklan. Buraya gel, buraya buraya. Buraya gel, kafasına indireceğiz. <gasps> Işıkları kapattı. Işıkları açıp kapatıyor.
Ay sopa var Poyraz'ın elinde.
Işıkları açıp kapatıyor Elif. Geliyor mu? Şuradan bakalım, dur.
Ne?
Aa! Burada. Hapise atacağız onu, hapise atacağız. Elif hazır mısın?
Ne yapsın? Ne hapis mi var?
Hapise atacağız. Hapishane kuracağız buraya. Elif geliyor şu anda, hazır mısın? Yakalayacağız onu. Şşş, çekil kenara. Geliyor mu?
Kim var diye bakıyorum.
Geliyor mu? Poyraz.
Geldi.
Geliyor. Kolundan tutup hapishaneye götüreceğiz. 1, 2. Aa! Geldi. Tut Elif, tut Elif, tut. Hayaleti götür hapishaneye. Hapishaneye götür. Götür, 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 götür.
Poyraz. Anne Poyraz da hapishaneye girdi.
Poyraz neredesin? Hayaletle birlikte hapise girdi. Ne yapacağız şimdi? Gerçek yüzünü açalım mı?
Şimdi anne ışıkları ben kapatıyorum.
Hazır mısın?
Anne.
Poyraz.
Anne dur şimdi değil.
Poyraz, hayaletin yanında ne işin var? Elif o hayaletin yanında duruyor.
Anne şimdi değil, bekle. Ben geliyorum.
Hadi seni bekliyorum. Koş çabuk. Çabuk çabuk. Poyraz, hayaletin üstündeki çarşafı çıkar. Kimliğini çıkar ortaya. Hadi ki çok merak ediyoruz kim olduğunu. Elif ne yaptın? Işıkları kapattı ya. Allah. Ha! Elif! Elif, hayaleti bulduk. Hayalet. Elif gel buraya.
Bunu siz istediniz, tamam mı?
Hayır, hayır. Hayır. Elif neredesin? Elif. Kilitli kaldık. Günaydın. Ne yapacağız?
Yiyecek.
Nereye gitti? Nereye gidiyorsun?
Ne?
Aa! Vallahi gitti.
Ne yapacağız şimdi, burada kaldık. Ne var ki burada?
Biz nasıl çıkacağız buradan Elif? Poyraz camı mahvetti ya. Poyraz niye böyle yaptın ya?
Anne var ne? Bak tek bir kişi bile yok.
Bak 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 Elif ne yapıyorsun? Korku filmine mi çevirdin ya burayı? Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Nasıl gireceğiz içeri? Elif bak sırası değil şu an Halloween kutlamasının. Bak saçlı ay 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 Elif. Ya bu ne? Elif yapma. Bak korkuyorum.
Bir versene.
Aa, Elif içeri nasıl gireceğiz? Ben bir yolunu bulmam lazım benim içeri girmek için. Burası zaten açılmıyor. Burası da açılmıyor.
Bu gece Halloween ben
Kilitledi bizi. Poyraz'ın camı. Ha! İşte bu. Poyraz'ın camı açık kalmış. Buradan içeri gideceğiz. Hadi bakalım sırayla Elif geç. Elif hadi gir içeri. Hadi bakalım Elif. Poyraz sen de gir. Poyraz sen de. Hadi hadi geç geç geç.
Poyraz sıra sende, dur ben bir atlayayım.
Hadi Elif'ciğim hadi Poyraz'ı da al hadi.
Hop.
Aa, anne, anne.
Elif kucağına al kardeşini. Hop. Ay. <laughs> Elif sıra bende şimdi, hadi bakalım. Şimdi ben geliyorum. Aa, Elif hayır. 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 Ne yapıyorsun? Elif. Elif ne yapıyorsun? Elif. Aa. Elif hayır gidemezsin. Elif. Ya burada bıraktılar beni bunlar. Elif açsana. Poyraz. Siz var ya bunun bedelini ödeyeceksiniz. Poyraz hayır burayı aç, burayı burayı. Gel burayı aç gel. Gel burayı aç. Aferin oğluma, aferin oğluma. Hadi bakalım. Şimdi onlara gününü göstereceğiz. Bir açsın bakalım Poyraz şurayı. Poyraz aç. Aç aç aç. Evet. Evet. Aferin aferin oğluma. Aç. Aferin sana. Çak. Çak. İntikam almaya gidiyoruz. Koş.
Anne dede.
Evet intikam almaya gidiyoruz. Haydi aşağı gidiyoruz. İntikam zamanı koş. Muhammed, Elif çocuklar haydi bakalım, gece oldu, bu kadar ATV turu yeter mi? Yeter. Haydi bakalım Muhammed iniyoruz. Gelin bakalım. Kalsın öyle kalsın, gideceğiz zaten birazdan eve tekrardan. Muhammed topun nerede? Hadi biraz maç yapalım burada. Elif gelsene. Poyraz'da yokken bir maç yapalım burada. İn bakalım anneciğim. Muhammed sen git topu getir ablacığım. Hadi bakalım. Getir bakalım topu sen. Elif gel bakalım. Gel gel gel, bırak ATV'leri burada gel. Topu Muhammed getiriyor. Biz de şuraya çıkalım. Şurada maç yapacağız anneciğim. Haydi bakalım Poyraz yokken güzelce bir oynayalım. Gel gel gel. Bu kale de benim. Burası da benim. Evet. Ben de buraya geçtim. Muhammed de geliyor şimdi. Hadi gel. Hadi bakalım Muhammed at. Elif at bakalım. Yolla. Haydi. Vur vur vur. <laughs> Elif ne yapıyorsun? Atsana. Ya. Yolla Elif. Tut. Sektirmenin sırası mı anneciğim ya? Topu sektirip duruyorsun ama atmıyorsun. Mızıkçılık yapıyorsun ya. Allah bana geldi. Gitti top. Kim alacak? Ben almam. Ben almam. Muhammed sen al. Elif sen al. Elif sen al. Çocuklar bir dakika dur. Bir dakika. Bir dakika dur. Orada birim var. Bir gölge gördüm. Kim var orada? Yok yok kimse yok. Bana öyle gelmiş. Hadi gel. Hadi devam edelim Elif. Koş bakalım koş. Hadi devam ediyoruz Elif. Tamam hadi ya yine Muhammed'e kaldı ama haksızlık Elif ya. Hadi bakalım at Muhammed.
Ya ATV çalışıyor.
Elif ne oluyor? ATV biri çalıştırdı. Ne oluyor ya? Şşş, bu ne? Hırsız! Hırsız ATV götürdü. Atla atla atla. Muhammed. Muhammed. Hep beraber nasıl bineceğiz? Atla. Atla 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 gidiyoruz atla. Çalıştır çabuk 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 çalıştır. ATV çalındı. Aşağı doğru bir hırsız götürdü ATV'yi. Elif neyi arıyorsun sen?
Çalışmıyor diyor ya, çık şuradan ya, çık. Çalıştırsana. Elif çalıştırsana, ATV gitti gitti ya, çalındı ya. Ya hırsız götürdü ATV'yi anneciğim. Allah seni ya.
Çalışmıyor çalışmıyor, ben ne yapayım?
Haydi haydi haydi, sonunda çalıştırdın Elif. Hırsız kaçtı kaçtı. Haydi haydi dön. Dön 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 dön. Dönsene.
Dönüyorum.
Çabuk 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 hadi geriye al.
Çekil.
Allah öne doğru gel. Çevir iyice çevir. Çevir. Eyvah gidiyorlar vallahi. Elif çabuk yetiş. Yetiş dur dur Elif dur. Elif dur. Beni bırakıp gitti bunlar. Eyvah. Ben de koşarak gideyim şunları yetişeyim. Ya da şuraya bir yere saklanayım. Hırsız birazdan geri dönüş yapacak. Dur niye durdu ki bunlar? Ne oldu? Muhammed ne oldu? Ne oldu?
Hırsız kaçıyor. Yenge sen bin, ben içeriden onu kovalayayım.
Kaç, ne yapacağız? Hadi o zaman. Muhammed in aşağıya.
Dön arkama, koş koş koş.
Ben. Elif seni var ya Elif. Ah Elif ah bas.
Ya gitti.
Başla hadi hadi. Bas. Elif bas. Allah. Gidiyor vallahi maskeli biriydi eyvah. Allah. Elif yavaş. Elif yavaş düşeceğiz.
Ben gelemedim, gidiyorum.
Gece gece bu nedir ya? Muhammed nerede kaldı? Muhammed nerede? Muhammed'i göremiyorum.
O gelemez çünkü benim arkam.
Muhammed'i kaçırdı. Hırsız Muhammed'i kaçırdı.
Hayır ya, Muhammed arkada.
Nerede?
Oha.
Hırsız. Hey! Dön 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 Elif dönemedin. Elif ne yaptın ya? Daha yeni R'ye takıyorsun ya. Ah Elif ah.
Neydi anne bu?
Kaldık Elif kaldık. Ah dikkat et.
Şimdi yakalayacağım onu.
Elif bas Elif bas gidiyor. Hırsız gidiyor. Elif dur Elif dur. Elif dur Muhammed'i kaçırıyor. Dur. Hırsız kuzenini kaçırıyor zorla bindirdi. Elif zorla bindirdi götürüyor. Elif takip et. Eyvah gece gece. Bu nedir ya? Elif. Elif Muhammed yardım istiyor.
Koşuyorum. Geldim.
Çabuk çabuk Muhammed'i kurtarmamız lazım. Allah kornaya basıyor bir de. Bizi tehdit ediyor. Elif.
Ben basıyorum ben.
Elif ya Elif sen misin ya? Bas bas bas. Gidiyor vallahi kuzeni. Elif yanaş yanaş yanaş. İn burada in. Dur dur. Dur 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 dur. Dur dur. Dur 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 burada dur dur ineceğiz dur. İniyoruz dur burada dur. Çabuk.
Ben ATV'yle geleyim mi?
Hayır hayır ATV'yi bırak hırsız gidiyor hırsız. Muhammed sen gel buraya. Ne oldu?
Hah.
Muhammed ne oldu?
Bilmiyorum, bir anda beni tutup kaçırmaya çalıştı.
Allah Elif. Bir dakika ne oluyor? Her yer karanlık oldu. Nerede bu hırsız? Nereye gitti? Orada duruyor galiba. Yakalandım buraya gel. Buraya gel. Gel buraya. Yaklaş. Yaklaş. Eller havaya. Gel buraya. Getir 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 getir. Getir buraya. Işıkları yaktığın iyi oldu Elif. Gel bakalım buraya. Arkanı dön dön arkana. Muhammed. Muhammed git maskesini çıkar. Koş. Hırsızı yakalayacağız şimdi. Çıkar maskesini. Kim bu? Kim?
Amcam.
Ne? Şaka mı yapıyorsun? <laughs> Şaka mı yapıyorsun sen? Sen şaka mı yapıyorsun?
Ama siz de motorların anahtarlarını niye üstüne bırakıyorsunuz siz?
Aa!
Hırsızlar davetiye çıkartıyorsunuz.
Muhammed sen biliyor muydun amcan olduğunu?
Hayır, hiçbir haberim yoktu benim.
Bak Muhammed beni kandırmıyorsun değil mi?
Hayır.
Ya bu ne ya? Her yer zifiri karanlık oldu. Poyraz da gelmiş.
Ne oldu?
Poyraz?
Ne oldu?
Poyraz motor sürmek istiyor galiba. Elif insene Elif.
Kullanacağım ben.
Hırsızın kim olduğunu biliyor musun?
Ha? Babam.
Baban çıktı hırsız ya. Kuzenini kaçıran hırsız baban çıktı. Elif sen ne yapıyorsun burada? İn aşağıya artık. Elif iner misin? Hay sürme artık sürme. Bir de büyük motoru aldın. Bir de büyük motoru az önce arkadan vurdun.
Şuraya.
Bak çanta kırıldı Elif. Poyraz? Poyraz da geldi ya. Ne istiyorsun? O ne? Hadi in bakalım Elifciğim. İn Elif artık.
İnmeyeceğim, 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 inmeyeceğim.
İn in in. Bak hırsızı yakaladık zaten. Hırsızın kim olduğunu bulduk Muhammed. Kim çıktı hırsız?
Elif o nasıl bana bir
Amcam tabii ki de.
Amcan çıktı ya, böyle bir şey olamaz ya.
çarpma şekliydi ya? Bu da bana çarptı ya.
Neden anlamadım ki?
Evet ya Elif sen ne yaptın? Öyle bir çarptın ki var ya babana bak ne oldu. Gel buraya göstereyim sana.
Benim.
Nerede? Çanta kırıldı. Şuraya bak. Bu ne ya? Elif kim yaptı bunu?
Ben.
Sen mi yaptın?
Hemen.
Sen mi yaptın Poyraz? Gel aşkım gel gel böyle. Poyraz'cığım gel bakalım. Muhammed. Muhammed hadi gidiyoruz. Muhammed.
Nereye gidiyorsun?
İnsene. Elif in hadi eve gidelim. Nereye gidiyorsun?
Aman gel arkama koş koş koş.
Muhammed atla, Muhammed atla sen de. Atla Muhammed. Atla Muhammed. Hadi bir tur atın gelin tamam mı? Biz de diğer ATV ile geliyoruz. Haydi. Haydi koş. Gittiler vallahi biz burada kaldık. Biz de diğeriyle gidelim mi?
Gidelim mi?
Hadi bakalım biz de diğer ATV ile gidelim.
Ya yok ya ben yoruldum ya. Gidelim.
Tamam diğer motor nerede? Ah!
Aha gidiyor. Bu kim?
Gidiyor bu kim? Bu kim ya? Allah şaka yaptık gerçek hırsız çıktı ortaya. Şaka mı bu? Gitti. Bu kim şimdi?
Araba bin, araba bin, araba bin, araba bin.
Araba da gidiyor. Biz de arabayla mı takip edelim? Ne yapalım?
Poyraz gel, Poyraz gel, Poyraz gel, Poyraz.
Poyraz koş. Ya biz şaka yaptık gerçek çıktı. Bu ne? Çocukların yanına gitti bu hırsız. Ne olacak şimdi? Gidiyor hala. Eyvah. Poyraz.
Bana bak.
Poyraz biz kaldık burada.
Orada çıkış yok ki, o nereye gidiyor ki?
Çıkış yok gerçekten. Ne yapacağız?
Mecbur buradan geçecek.
Ne yapacağız?
Bekle burada.
Takip mi etsek? Poyraz üşüdün mü?
Gel araba bin, gel araba bin Poyraz.
Babası üşümüş.
Sen gel araba bin.
Getir arabayı bindir Poyraz'ı getir.
Uy, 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 uy.
Hava çok soğuk.
Sen üşüdün mü?
Dönüyorlar mı? Ne oluyor bilmiyorum vallahi. Hırsız da Elif'le kuzeni aşağıda kaldı.
Nasıl kaldı?
Hırsızla birlikte kaldılar. Hadi git de getir bir tanesini. Ya hırsızı yakala ya da Poyraz Elif'i getir. Elif'le kuzenini getir. Ne oluyor? Çocukların yanına gitti.
Poyraz gel Poyraz.
Bak. Bak. Konuşuyorlar. Gördün mü? Ne yapıyorlar bunlar ya?
Vallahi orada çıkış yok. Mecbur buradan geçecekler.
Eyvah.
Dur bekle. Ben burada bekleyeceğim.
Bekleyelim hadi gel saklanalım. Tuzak kuralım burada tamam mı? Hırsız geldiği zaman hemen hırsıza bir tuzak kurup ATV'yi alacağız hırsızdan. Haydi bakalım. Nerede duracağız? Oraya mı saklandın?
Elif. Yok gelmiyorlar. Bunlar aşağıda ne yapıyor ya? Kaldık burada eyvah. Dur geri dönüş yapıyorlar galiba.
Aha geri dönüş yapıyor.
Gördün mü?
Elif geri geliyor. Dur dur.
Dönüş yapıyorlar. Elif geliyor şu an. Aferin Elif sana haydi. Haydi anneciğim.
Aha.
Hii, kavga ediyorlar galiba. Hii, İndi arabadan. Hırsız indi ATV'den. Eyvah.
Aha Elif geliyor. Aha Elif kaçtı.
Geliyor mu?
Aha vallahi Elif geliyor.
Geliyor. Haydi. Gel gel gel.
Poyraz gel.
Saklan. Çabuk çabuk gel.
Poyraz kenara git. Seni ablam biraz acemi ha.
Gel. Eyvah. Basıyor vallahi. Elif koş. Elif haydi. Ne oluyor orada ya? Geliyor. Kenara çekil, Poyraz'ı tut babası. Babası Poyraz'ı tut.
Poyraz dur oğlum dur.
Eyvah. Elif. Bir de büyük ATV'yi aldı Elif. Hırsız da arkasında. Kim o? Arkadaki kim? Elif. Geldi. Aa, yok artık ya.
Ya bu değilmiş ya.
Ya Poyraz Elif'in amcasıymış. Şaka mı bu ya?
Tamam hadi hadi gidelim hadi.
Allah Allah. Gece gece var ya macera arıyorsunuz ha siz. Ben sana söyleyeyim.
Gidelim değil mi?
Hadi binelim gidelim artık.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım ATV'leri kim getirecek? Arabayı ben getiriyorum.
Yok yok.
ATV'yi.
Bu Elif'e vermeyeceğim. Çünkü yolda gidiyoruz ya. Araba.
Araban olacak.
Şimdi ben ona ayarlayacağım.
Elif kullanmayacak mı?
Yok yok.
Haydi bakalım o zaman gel.
Anne, bir tur daha atalım mı?
Hayır gidiyoruz. Hadi hadi gidiyoruz çabuk.
Tamam, ben bu ATV'yi kullanırım.